Bak değerli arkadaşlarım, Şanlıurfa'da şef mastarı nasıl çektiğini görün. İşte beni örnek alın. Hem hızlı ve hem pratik.
Değil mi Rıdvan Usta?
Ya.
Yer neresi?
Yer Şanlıurfa Ataşehir. Urfa'nın en lüks daireleri. Ondan sonra maskarını böyle bir diklemesine çekti mi iz falan kalmaz. Nasıl?
Bravo.
Beni çektiği için teşekkür ederim.
Bana deme, çekme. Beni YouTube'lara atma.